Merhaba değerli takipçilerim. Biliyorsunuzdur belki EXO 2 sene sonra comeback yaptı. Tüm EXO'ller olarak heyecanla ve sabırsızlıkla bekliyorduk bunu. Bugün ise MV'deki detaylar hakkında konuşacağız. İlk olarak videonun başında bir haritanın üzerinde belirlenmiş 9 tane rota var. Bence bunların her biri bir EXO üyesini temsil ediyor. Birkaç saniye sonra hızlı hızlı farklı dillerde yazılmış yazılar geçiyor. Tüm bu yazılar, tarih anlamına geliyor ve en sonda EXO yazısı çıkıyor. Yani EXO bir tarih yazmaya geliyor. İkinci olarak geminin her tarafında L-1485 yazısı var. Bu Chanyeol'un L-1485 yazan dövmesi, anlamı ise şöyle. L, E, X, O, L, I, rakamlar ise EXO Fan Kulübü'nün ilk kurulduğu tarih olan 5 Ağustos 2014'ü temsil ediyor. Geminin girişinde ise E-408 yazıyor. E, E, X, O, U, rakamlar ise EXO'nun çıkış tarihi olan 8 Nisan'ı temsil ediyor. Bir diğer ayrıntı, geminin kontrol panelinin olduğu odanın duvarlarında EXO üyelerinin numaraları yazıyor. Mesela kadrajda görünen kısımda 94 Sehun, 10 Lay, 88 Kai'nin numarası. Ayrıca duvarda şarkının sözleri de yazıyor. Ve son olarak videonun en sonunda emeği geçenler kısmında, With Exo yazıyor. Bu da bize ne kadar çok değer verdiklerini gösteriyor. Biz de onlar için elimizden geleni yapmalıyız. Şarkıya bol bol stream kasmayı unutmayın. Buraya kadar izlediysen yorumlara kardeşim helikopter yazmayı unutmayın. EXO ile kalın, hoşça kalın.